HERKESE YENİ BİR BÖLÜMDEN MERHABALAR. Şöyle bir parktan, bahçeden karşılayayım dedim size. Ee, başlıktan da gördüğünüz üzere Sims'te bulunan bir bebek evini e, gerçeğini yapacağım. Videolarda da yani gün sapmaları oldu. Bir gün sonrasında yayınlıyorum ama şu sınav süreci beni gerçekten bitirdi. Şey yapamıyorum. Yani hani bir organize edemedim onları, bir düzene sokamadım. Ama yine de ihmal etmedim. <laughs> Bir gün geç geldi ama yine de geldi. Neyse, onu yine bir yolumuza sokacağım. Ee, bunun için de şimdiden küçük bir özür dilerim. O zaman haydi videoya başlayalım. İşte arazimiz burası ve yapacağımız ev de bu. Şu e, oyun şeyine girdiğimizde, yani oyuncakların bulunduğu şu ayıcığa tıkladığınızda burada evler çıkıyor. Aslında ben şatoyu falan yapmayı düşünmüştüm. Bak onları da göstereyim size. Şatoyu falan yapmayı düşündüm ama bunun için e, şu en son çıkan paketlerden bir tanesi var. E, ne deniyor ona? Kale paketi mi, şato paketi mi, ne öyle bir şeyler çıktı ya. E, ben çok gerek duymadığım için hani hiç alma ihtiyacı duymadım. Şunları oluşturamadım bir türlü. Yani elimizdeki duvarlarla şunları oluşturamadım. Becerebilirsem onu da videosunu <laughs> yaparım. E, o yüzden bu sevdadan vazgeçtim. Şey vardı. Bu da çok tatlı. Hatta şöyle yakından bakalım. İçinde bunun mobilyaları falan da var. Şöyle e, mobilyaları da olan küçük tatlı bir bebek evi. Ama bu da çok böyle şeydi. Hani bayağı dikdörtgen bir ev yani. Çok basitti. O yüzden bunu da yapmayayım dedim. Ve benim yapacağım olana gelelim şimdi. Neredesin? Ha, burada. Yani hem ikisinin karışımı gibi bir şey aslında. İşte yapacağımız ev bu. Yani inşallah yapabilirim. <laughs> Rabbim sen yüzümü kara çıkartma. <laughs> İnşallah. Yapacağız be. Yaparız yani. Sadece şunu yapamayabilirim. Şu çatı olayını çok anlayamadım. Yani şu kare olan var ya. Şu kare olanı çok anlayamadım. Sadece orada bir küçük yoruma başvuru da bulunabilirim. Yani kendi yorumumu katacağım. Ben, ben severim öyle. Kendi yorumumu katmadığım bir şey olmaz. Ee, şöyle etrafında da birazcık dolanalım. Bunu kendimize böyle şey olarak, model olarak bırakacağız. Sadece iç olarak, iç olarak tabii ki bu şekilde yapamam. Ee, çünkü şey, yani dışınla içi gerçekten farklı. Oraya bir şey çekmiş, duvar çekmiş, içini kare kare yapmış falan. Ee, ben böyle yapmayacağım. İçini birazcık doğaçlama gideceğim yine. O zaman hadi başlayalım.
Önce şunu şuraya bir taşıyorum. Ee, bir de Ü'ye basarak büyütüyorum. Ü'ye bastıkça bu büyüyor. Zaten neredeyse bir ev kadar oldu. Hiç yapmamıza gerek kalmadı <laughs> falan diyormuşum. Ee, böyle oldu. Şimdi biz başlayalım. Ben burada videoyu hızlandırayım. Ee, gerekli durumda da arkadan yine konuşurum, seslendirme yaparım. Ee, şimdi video hızlı hızlı bir aksın.
İnşaat aşamamız da bittiğine göre artık şöyle bir evimiz görelim. Nasıl, benzemiş mi? Yani bazı eksikler var. Evet, okey, kabul ediyorum. İçinde şöyle bir uydurmasyon yaptım. Ben ev olarak tasarladım ama gönlünüzce her şeyi yapabilirsiniz. Sonradan aklıma geldi ki aslında bir anaokulu falan da olurmuş neticede, bir oyuncak evi ve rengarenk bir ev. Anaokulu olmaya da müsait. Sonrasında tabii ki çevrilebilir. Şöyle girdiğimizde direkt e, oturma alanı bizi karşılıyor. Çünkü çok küçük bir ev olduğu için aslında yani çok da kullanışlı değil. Belki simler içinde çok rahat hareket bile edemeyecekler ama e, işte ben böyle bir dekore edeyim dedim. Hani içi boş kalmasın diye dışını yaptık, ettik, uğraştık. E, içi de boş kalmasın diye böyle uydurmasyon bir şeyler yaptım. Şöyle küçük bir e, mutfağı var. <laughs> Tam masaya oturabilecekler mi emin değilim. Ya da kahve alabilecekler mi emin değilim. Çünkü dediğim gibi çok küçük oldu her şey. Ama anaokulu fikri gerçekten güzel olacak. Ben bu evi büyük ihtimal serilerimde falan kullanmayı düşünüyorum. Ee, üst kata geldik. Üst katta şöyle üç tane kapı var. Ee, bunlardan bir tanesi yatak odası, bir tanesi çocuk odası ve bir tanesi de banyo olarak tasarladım. Dediğim gibi onlar da o kadar küçükler ki yani şuraya bir yatak koydum. Sadece bu sığdı. Ee, belki de buradaki bütün duvarları yıkıp üst tarafı sadece tek bir tane yatak odası da yapabilirim. Sağım solum çok belli olmaz. Ee, burasını bir çocuk odası, genç odası gibi tasarladım böyle. Ee, ama işte dediğim gibi sağım solum asla belli olmaz. Bunu nerede ne şekilde şekillendireceğim ruh halime göre değişir. Burada da küçük böyle çok da e, bir esprisi olmayan, <laughs> çok da dekoratif olmayan dümdüz bir banyo var. Ben dediğim gibi belki çeşitlendirilebilir ama ben bunu böyle hızlıca şöyle bir e, yaptım. Bu arada bunu galeriye ekledim. Benim galerimi bazen bulunamayabiliyormuş. E, bunu bir arkadaş söylemişti. Ben de şimdi size bunun yolunu göstereyim. Şuradan E A Account I D'ye giriyoruz. Buraya da Utopia yirmi iki yaz, Utopia yirmi iki yazdığımızda sadece bu görünüyor. Yani yüklediklerimde. E, buna tıklayın. Şurada tekrar isme tıkladığınızda burada e, benim yüklediğim her şeyi görebileceksinizdir. Yani e, muhtemelen sizi de bu sayfaya atacaktır. Şu anda ben kendi sayfamı gördüğüm için e, muhtemelen sizi de bu tarz bir sayfa atacaktır. Eğer ki olmazsa yine dediğim gibi bana bir Gamezede Instagram hesabımdan her zaman yazabilirsiniz. E, oradan olabildiğince herkese destek olmaya çalışıyorum. E, o zaman artık burada bu videonun sonuna gelelim. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ha, bu arada e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.